Ben Demir <laughs> ve bugün yanımda, evet, benimle göz atacak ve yanımda arkadaşım var. Ama şu anlık şeyden oyundan konuşuyoruz da yani bundan arkadaşlara siz el sallıyor. El sallıyor tabi. Tabi yine aynı videosu, bunun videosunu hiç çekmemiştim. Böyle elma ağaçlardan olsan bir şey. Ben de neden ikide bir sürü açıp duruyorum. Heh. Ben de size buradan el sallıyorum. <laughs> Cidden çok komik. Çepeni kurarım bunu. Evet arkadaşlar. Şimdi yani ben tabii bundan biraz oynamıştım da. Yani tabii VS atacağız bir de üstünde. Adamın kılıcı var ama. Neyse. Bunu hiç sormayın. Cemi burada tabii ben kuman diye <laughs> arkadaşları tanıtayım falan diye böyle. Video çekeceğim. Ok, ok, şimdi mi yes. Evet, ben öldürüyor kaçarım. Artık. Tamam. Neyse. Dur, yanlış yaptım. V S V S H V S İlk şeyi ararım. Ama direkt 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 dur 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 dur. Re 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 re. Taş kır. Tamam, gel gel gel. Gel gel. O kazanırsa YouTube kanalımı seçeceğim. Ben kazanırsam 10 katır. Demiş. İlk başta kaybettik. O yüzden hiçbir şey. Nasıl? Gel. Gelme buraya. Buraya çok kötü. İsterek size net gösterebiliyorumdur. Yani videonun amacı bu. <laughs> Net göster. Neyse. Evet, bir daha beşi. Bu sefer kim adır adır yapacak bakalım. Taş kılıç. Yani bir daha beşi. Neredesin? Yok orada. Ne? Oraya atarım. Oraya attım.
Benim kılıçımdan alması hayır. Kaçın. Öldürür ikimizi de. Neyse. Şimdi arkadaşlar yani bunu da birlikte çekeceğiz. Yani basit. Yani bir de çürük bir. Neyse baksana. Çürük bir de. Baksana. Bir de buz varmış ya. Bak bir de böyle saldırıyor ya. Cidden. Baksana bakma şeyimi ateş ediyor. Elime sinek konuyor. Tamam. Tamam hayır. Kaç kaç kaç. Kaç kılıcım var. Duvar arayacağım. Gelemez. Duvar arayacağım. Bu nasıl oyun? <laughs> Ne yapıyorsunuz? Oyun oynamak yeri kaçıyoruz galiba. Gelme. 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 Gelemez. Duvara kapat. Tabii kapıyı kapatmadık. Ya ölür. Ben de tabii. Gel. Evet. Şimdi kim yakışıklı? Ona bakacağız. Evet. Kim daha yakışıklı? Gel. Tahminleri sonucunda hayır hayır. Ya. Neyse. Sorun yok sırası. Tamam. Şimdi kim yakışıklı? Evet. Adam nasıl petardı be? Neyse. Kim daha yakışıklı? Yorumlara yazın. Evet. Tabi videomu izlerse evet sonra ben de size buradan sonra kaslarımı göstereyim. Dur hayır bu değil. Bu benim kaslarım değildir. Dur. Yanlışa bastım. Kas şeyim nerede ya? Aldım. Şunu kapat. <laughs> Neden kapat? Size. Neyse. Tamam. Şimdi şunu yapacağız. Bunu izleyeceğiz. Gizli gizli. Tabii ki de. Neden olsun? Tabii. Ama kim daha yakışıklı onu söyleyeyim.
Lan. Ne? Ayağım kaydı. Ha. Bismillah. Tamam, gidelim. Büyük toplantı. Ekranım bozuldu. Galiba. Tabii. Şimdi de gel. Hey. Param bitti. Hey. Hey, hey, hey. Param yok, param yok, para. Fakir kaldım, fakir kaldım. Bak, ben çok fakirim para. Neden para verme? Ben çok fakirim. Ah, ben çok fakir oldum. Neler oldum, çok fakir. Bu metal artı şey videosuydu, hatırladınız mı? Tabii ki. Ama bu sefer dünya artı demir. Tamam. Bunları toplayalım şimdi. Evet, tepeli kırarıyor. Çok güzel. Tabii. Takım diyeyim. Takım. Takım, takım, takım. Evet. Tepenin kralları. Dünya, dünya, taş kılıç, taştan kılıç. Minecraft'ta da taştan kılıç var. Ama neyse. Tepenin kralı benim. Hayır! Arkadaşımı öldürdü. Arkadaşımı öldürdü. Seni taş kılıçla döverim. Ha. Şimdi çeperi kırarıyor ve kırar Demir Selçuk 51 avrubu. Kırar. Oo, paralar gelsin paralar. Evet. Ekranım bozuldu işte. Ekran bozulması dediğimiz şey yer bu. Bir de arkadaşımı göremiyorum ben. Hayır hayır, geç geç. La.
Kaçır, kaçır. Öldü. Sakın siz de arkadaşlarınızı böyle yapmayın. Çünkü Minecraft'ta sonu kötü olabilir. Aynı benimki gibi. Neyse, bu konuyu boş verin. Kaç çeviriyor? Bakmak için şöyle yapıyoruz. Böyle yan çıkıyoruz. Ekranı bozulduğu için. Ve göremiyoruz. Ona para gelsin diye yaptım öyle. Şöyle hop. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Siz de beğendiyseniz çok güzel oldu video. Yani bugün çok da uzun bir video çekmek istemiyorum. Yani böyle de yapacağız. Evet arkadaşlar, yorumlarda da aynısını yazmayı unutmayınız. Böylece çok teşekkürler ve bay bay. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Buradan size çok teşekkürler. Bir önceki videomu izlemek için artık bir de yorumları videomda çıkartacağım. Yorum yapanları. Güzel yorumları. Hadi. Ve bay bay. Türk ona da arkadaşlık atmayı unutmayınız. Ve bay bay. Ben Demir.